Şimdi SKS almam lazım. Sniper iş görmez ya. Oğlum dönün aşağıya. Hadi aşağı lootlayın. Hadi oğlum.
Sana bakacağım diye alan dışına gidecektim az kalsın.
Çok kötü öldük bu arada ha.
Az önce.
He? Az önce ya.
Az önce değil mi?
Ha ya.
Lafa daldık ya. Adamlar uyan.
Sana doğru koşacağım da bunlar salmayacak gibi beni.
Neredesin sen? Hangarda mısın abi?
Yok yok, sana doğru koşuyorum. Adamlar orada ya. Yam yam gibi bekliyorlar. Abi tutamaç lazım bana. Tutamaç. Tutamaç, tutamaç.
Dikey mi?
Yes. Hiç fark etmez, başka şey de olabilir.
Gel.
Musa abi. Yanaştılar mı lan bunlar? Evet, işte bu. İşte bu. Birisi yanaş. Yedi benden. Baba ağacın arkasına geçti baba.
Ben niye göremiyorum?
Ağacın arkasında ya. Harika. Harikasın.
Yere öylesine sıktım ha. Hiçbir şey <laughs> görmeden sıktım.
Oy! Bas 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 bas. <laughs> Bir tanesi okey. Bir kişisi daha var. Burada burada, arkada arkada. Gel buraya gel. Gel buraya. Arkadaşları geliyor. Geldi. Sollu sağlı geldi.
İkisi öldürdün mü sonuncusunu öldürdün mü?
Aa, öldüler.
<laughs> Sonuncusunu öldürdün mü? Buradaki sağdakini.
Abi bunlar manyak ya.
Dürbün lazım ya.
Bak 2 tane 4x'i var. Gel gel.
Şey sonuncusu nerede?
Adam 3 tane 4x almış.
Sonuncusu nerede vurdun? Sonuncusu.
Ha burada öldü. Aa, önünde öldü. Şurada.
Devam edelim abi. Alana devam edelim. Şimdi bunlar aşağı lootladı ya. Gönül rahatlığıyla aşağı gidebilirim.
11 tane kit almışım Atakan. Yanlışlıkla.
Abi neler diyorsun? Bir tane alırım. Bir tane. Musa abi ilerleyelim abi. Anahtar mı? Gel açalım.
Aydın'ın anahtarı var.
Gel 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 açalım abi. 8 bulursak yaşarız abi.
Bize vermez bu.
Hayırlısı. 6 verdi. 6 var. 8 yok. 8 yok abi. Vermedi 8. Kapako'nun bir ucu safe'te. Alsak şu ucundan bir yerden bir yer.
Kapako'da kalmayacak yalan. Kalsa bile biz dışarıdan geliriz. Burada adam gelebilir ama bak.
Muhabbetten de iyi snipe kasılır buradan ha. %100 adam var burada ya. %100.
Orada %100 ya. Aha alan dışında.
Nerede?
Uy. Atakan. Üçüncü kilimi de aldım.
Harikasın.
Adam sürünüyor Atakan.
Nerede? Yön ver. Harikasın.
Yıkıldı abi şeyde 210.
Ben yakın mıyım herife?
Yok. Çok gördüm.
Ben göremedim. Susturuculu bir SLR var önümde.
Şurada. Yatıyor, yerde yatıyor da.
Çok güzel gene. Çok güzel yerindeyiz alanın. Aşağıya verdi. 6 kişi var. Takım olma ihtimalleri var mı? Göreceğiz birazdan. Sadece şu aşağıdaki yerlere dikkat et. Beni gören olmasın da lan şurada.
Atakan onlar aşağıya geçebilir ha, dikkat et.
Aynen aynen, bakacağım şimdi buradan.
Biraz dışarıdan duralım. Yavaş yavaş gideriz.
Tepedeki gelecek ama ha. O yüzden dedim. Fazla da gitmeyelim de. Gördüm herifi.
Biraz geri çekil. Can basalım.
Öldüler. Hepsi öldü.
Harikasın.
Arkadaki de öldü. Nasıl oldu? İki kişi daha var.
Kapak.
Hii, kapak onun içindeler, lanet olsun. Hii,
Ben de geleyim. Atakan.
kapak onun içinde iki kişi var. Hii.
Aldım. Atakan açıktasın.
Where? Where? Where?
Tabii çıkıyor.
Where? Where?
Soldan çık. Mermim bitti Atakan.
Oğlum o nasıl bir spreydi ya?
Vur artık.
Vur bana. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın videolarımızı. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. <laughs>